Demek Mehmet'imin elleri de kabiliyetli dersin ha Yusuf'um?
İyi iyi, çok iyi. İcatlarında bana çıraklık edecek. Birlikte mühim işler edeceğiz.
Oy sana çıraklık mı edecek? Maşallah.
Yusuf, sesler seni rahatsız eder mi hala?
Etmez etmez ama çok rahatsız olursam dedem bana ne edeceğimi belli etti. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Dedim mi tamam.
İyi, iyi. Pek sevindim.
Hadi çırak, vazife başına.
Hadi bakalım çırak vazife başına. Ustanı kızdırma.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam Mustafa Hocam. Hoş gelmişsiniz. Bu ne oldu?
Müderrislik zamanında pek okumak istemişydiniz. Lakin bulamamıştınız.
Davud-i Kayseri'nin Nihayetül Beyan fi Dirayeti Zamanı. Unutmamışsınız. Siz buna çok zahmet verdiniz değil mi? Allah razı olsun.
Biraz yıpranmış ama tabibi bellidir.
Şeyhimin ellerinde diriliverir inşallah.
İyi misiniz?
Ha?
İyi misiniz?
İyiyim, iyiyim.
Rabbim şifa nasip etsin. Bana müsaade.
Allah razı olsun. Müsaade sizindir. Var olasınız.
Kardeşim, gel elle senle bir hasbihal edelim. Nicedir iki kelam edemedik baş başa. Hatırlar mısınız kardeşim? Vaktiyle biz henüz sabiyken şeyh babam memleketten sana müzeyyen bir libas getirmiş idi.
Ya sana getirmemiş değil zannetmiş. Neredeyse güzelim libasımı pare pare parelemiş idim.
İşte haset böyle tahripkar bir hissiyat kardeşim. Zarar evvel sahibine. İmdi Mahmud Efendi'ye nazarında bu hissiyatın alametlerini görürüm.
Mahmud Efendi nevi şahsına münasır biri. Müderrisliği vaktinde evvel ben de ondan hoşnut olmamış, nefsimin vesveselerine kapılıvermiştim. Ama ondaki samimiyeti, azmi ve cevheri gören de dost olmuş idik.
Mahmud Efendi ile bir alıp veremediğim yoktur. Zatında ceddinde takdir ederim. Yalnız bunca kısa zamanda kimeselerin erişemediği mertebeye ulaşmasına ben müridan gibi taaccüp ederim. Bundan sebep ettiğim haset değil, olsa olsa gıptadır.
Hasetle gıpta arasında ince bir hat var kardeşim. Bundan sebeptir nasihatim. Haset safına geçme deyiyor. Biz şeyh babamızın evlatlarıyız. Gözümüzü açanla kendimizi bu feyzin içinde bulduk elhamdülillah. Çok zahmet çekmeden, çok da bedel ödemeden. Mahmud Efendi ise bu yolda çok şey feda etti. Malını, mülkünü, namını, makamını. Dahi kimesnelerin katlanamayacağı bir riyazete katlandı. Onun için Mahmud Efendi'yi haset etme. Ondan feyz al. Onunla dost olmaya gayret et. Nefsin vesveselerinden Allah'a sığın kardeşim.